Merhaba değerli izleyenler, umarım hepiniz iyisinizdir. yirmi üç Mart Survivor All Star'da haftanın son dokunulmazlık oyunu oynandı. Oyunu ünlüler takımı kaybetti. E, kaybeden takım eleme adayını belirlemek için, üçüncü eleme adayını belirlemek için konseyde oylama yaptı. Oylama öncesi strateji yapılıp yapılmayacağı ilgili çeşitli konuşmalar yapıldı. E, oylama esnasında strateji yapan yarışmacılar da oldu, yarış yapmayan yarışmacılar da oldu. Enteresan bir durum oluştu. E, Adem ve Bora'nın ismi eşit çıktı. E, Adem ve Bora aynı anda potanın içinde buldu kendini. E, haftanın performans birincisi olan Atakan, dördüncü eleme adayı ismi olarak Gizem'i söyledi arkadaşlar. Gizem de potanın içine düştü. Böylece Barış, Evrim, Gizem, Adem ve Bora potası oluştu arkadaşlar. yirmi üç Mart Survivor All Star'da adaya, hayallerine veda eden isim, elenen isim Bora oldu arkadaşlar. Gündüzkü tahmin videomda da Bora'nın ismini söylemiştim. İzleyenler varsa hatırlayacaktır. Bu şekilde arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Özellikle beğenileriniz gerçekten kanalım için çok yardımcı oluyor. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.